Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamirat tadilat videomuzda Samsung bir laptop var önümüzde. Bunu bir arkadaştan Letgo üzerinden satın aldık. Biliyorsunuz arızalı cihazları alıp tamir etmeye çalışıyoruz. Şimdi öncelikle burada ilk anda adaptörünü 19 voltunu taktığımızda burada pil enerjisinin olduğunu görüyorum. Laptopumuzu açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada klavyesi tam olarak oturmuyor. Bakın şöyle tırnaklarından zorlanmış, kırılmış. Sebebi de şu. Daha önceden anakart tamiri görmüş arkadaşlar. Bakın şimdi bunu size göstereyim. Buradan klavyeyi dikkatli bir şekilde çıkartmak gerekiyor. Öncelikle bunun hatırlatmasını yapalım. Bakın alttan flex kablosu var. Bunun kopmaması gerekiyor. Şurada. Şuradan kaldırıyorum. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın şurası çatlak ve yüksek. Yani burası kırılmış, çatlamış, şurası yüksek arkadaşlar şu kısım. Bu nedenle de klavye oturmuyor. Zaten klavye de hasarlı, zarar görmüş. Tırnakları da bakın şöyle bunu oturttuğum anda şurası yüksek kalıyor klavyenin. Bunu kaldırdığım zaman zaten alttan platform dediğimiz alttaki plastiğin çatlak olduğunu gördüm. Zaten satın aldığım arkadaş da söyledi. Daha önceden anakartın 19 volt giriş kısmında arızalandığını söyledi. Bunun üzerindeki kondansatörü bulamadığı için de SMD bunlar. Kondansatörü bulamadığı için büyük kondansatör takayım mı demiş. O da tak demiş. Cihazı bir müddet çalışmış. Ama daha büyük kondansatör taktığı için buradan bilgisayarı kapattığı zaman kasayı buradan alttaki kasayı çatlatmış arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz SMD'ler çok küçük. Onu koyduğu kondansatör oraya büyük gelmiş. Bu nedenle burası çatlamış. Evet, şimdi buradan enerjimizi verelim. Bakın enerji alıyor. Buradan enerji de geldi. Bakın. Ama bundan öteye gitmiyor arkadaşlar. Burada kalıyor. Samsung yazısında.
Evet, şurada iki adet vidası var. Önce bir hard disk değişimiyle başlayalım. Elimde bir tane SSD hard disk var arkadaşlar. Buradaki hard diskten kaynaklanıyor olabilir açılmaması. Öncelikle bunun kontrolünü yapalım.
Evet. Şurada bir adet hard diski var. Şöyle bunu çıkarıyoruz. Evet.
Şöyle kendi işletim sistemi Windows 10 var üzerinde. Bunu bir kurulumunu yapalım. Önce bir hard diskten şüphelendim. Yani ekran açılacak mı, açılmazsa farklı bir arıza var demek ki. Bir saniye şuradan. Şöyle. Evet. Şimdi hard diskle ilgili bir bakalım kontrolüne. Adaptörümüzü taktık. Şu an gözüküyor. Kendi hard diskimizi taktık. Üzerindeki hard diski çıkarttım arkadaşlar. Evet, enerjimiz geldi. Bakalım ekran açılışı gelecek mi? Windows 10 işletim sistemi yüklü. Evet, bakın Samsung yazısını geçti arkadaşlar. Evet. Samsung yazısında kalıyordu. Dediğim gibi üzerinden çıkarttığım hard disk bu. Sıkıntılı bir hard disk herhalde. Buna format atmak 250 GB bir hard disk var üzerinde. Kendi orijinal hard diski R522, yani laptop üzerinde yazan orijinal model ve numarasına ait kendi hard diski üzerindeki. Bu açmadı arkadaşlar. Bunun temizliğini yapacağız. Hem hard disk temizliğini göstereyim size farklı bir videoda. Bu üzerindeki kısım açılıyor. İçindeki o iletken olan kısımların temizliğini yaparak bunun tekrar bir format atıp çalıştırabiliriz belki. Şimdi öncelikle görelim. Bilgisayarımız açılsın. Şu an fanı çalışıyor. Fan sesini de duyuyorum laptopta. Evet, bakın geldi. Evet, bilgisayarımız açıyor. Ama sadece şurada şimdi şunu söyleyeyim. Klavye görüyorsunuz boşta çünkü hiçbir şekilde oturmuyor tırnaklar. Altta dediğim gibi anakart üzerinde SMD kondansatör bulamadıkları için büyük bir bildiğimiz klasik kondansatörlerden takmışlar. Bu sebeple alttaki klavye altında şişkinlik yaratmış, hatta çatlatmış bunun alt kısmını, o plastik kısmı. Biz bu anakartı içinden açıp arkadaşlar hem laptopun temizliğini yaparız, anakart üzerindeki fan temizliğini yaparız, hem de o kondansatörü birebir değişimini yapmamız gerekiyor. Ve daha sonra bilgisayarımızda şu an sıkıntı yok. Bilgisayar gayet güzel açtı. Evet, açıp bir anakart kontrolünü yapalım. Şimdi bu hard diskte bunu çalıştırdık. Şu an laptopta bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu alıyorum. Kendi hard diskimi. Bozuk olan hard diske yeniden bir format açacağız ve temizliğini yaparız. Şimdi burada RAM'leri var. Yeni aldığımız için cihazın bir de RAM'lerini bir kontrol edelim.
Üzerinde yazıyor zaten memory dediği RAM'lerin olduğu kısım. HDD yazan yer hard diskin olduğu kısım. Bunları böyle okuyarak nerede ne var anlayabilirsiniz arkadaşlar. Genelde her zaman kısaltmalarını koyuyorlar. Bakın 2 adet RAM'i var. Ayrı ayrı konulmuş. Burada Wi-Fi adaptörü var. Şurada. 2 adet RAM. Onun haricinde şöyle bir kasayı, pilini önce çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Pille işlem yapılmaz. Üst kapağını komple şuradaki görünen tüm vidaları sökmemiz gerekiyor anakarta ulaşmak için. Şimdi üst kapaklarını açtım. Şurada bakın DVD writer'ımız var. Çıkarttık. Evet, şimdi buradan tüm vidaları şöyle sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Anakarta ulaşmak için. O sıkıntılı olan bölgeyi size göstermek istiyorum. Ben de bilmiyorum, yani ilk defa açıyorum. Çünkü klavyeden şüphelendim. Klavye dediğim gibi yerine oturmuyordu. Altını açıp baktığım zaman oranın çatlak olduğunu gördüm. Laptopu aldığım kişiyi telefon ederek sordum. Yani pazarlık ederken ucuz aldığım için sormamıştım. O da anakartta SMD kondansatör bulamadığı için kendisine normal kondansatör taksak olur mu demiş. O da çalışırsa olur demiş. Öyle kullanmış. Ben de şimdi bunu biliyorum ama bu şekilde kullanılmaz. Onu ancak SMD olarak değiştirmem gerekiyor. Şu an laptop çalışıyor. Birebir o parçayı bulup arkadaşlar sipariş verip değişimine gidebiliriz. Evet, buradaki tüm vidaları sökelim. Evet, klavyenin şurası anakarttan çıkıyor arkadaşlar. Şuradan. Burası touchpad için. Bunları hep sökmeniz gerekiyor. Bakın.
Şöyle. Bu touchpad'e gidiyor. Koparmamak için bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şu iç kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Anakart altta. Şurada bakın. Şurada anakart gözüküyor arkadaşlar. Evet. Sıkıntılı olan yer burası. Bakın kondansatörlere. 4 adet kondansatör. SMD kondansatör bulamadıkları için bu şekilde kondansatör koymuşlar. O da buraya baskı yapmış. Buraya baskı yapınca arkadaşlar üst taraftan buradan burayı çatlatmış. Ve klavye de buraya oturmuyor. Niye? Çünkü buraya uygun değil. Bakın bu malzemelerin üzerine gelmiş. Hoş bir görüntü olmamış arkadaşlar. Şimdi bunun orijinal şemasını bulup buradaki kondansatörlerin üzerinde de belli zaten. Değerleri aşağı yukarı birebirdir zaten. Bunların orijinallerini bulup buraya takmamız gerekiyor arkadaşlar. Yönleri de var demek ki. Evet, buradaki anakartımız bu. Şurada power tuşumuz var. Şu bölgede. Şurada power tuşumuz. Şuradan hoparlör için kablolarımız geliyor. Şurada hoparlör kablolarımız. Evet. Şu an için anakartımız çalışıyor. Dediğim gibi bu sıkıntıyı çözebilmemiz için arkadaşlar şuradaki hem bunun temizliğini yaparız. Mesela fanın çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. Bir takalım. Enerjimizi verelim. Şuradan. Bakın. Şuradaki tetik aldı, ışığımız yandı. Şuradan power düğmemize basalım. Tüm ışık, touchpad ışıkları yandı. Şimdi çalışmaya başladı. Evet, şimdi çalışmaya başladı. Kapat. Kapatalım. Evet, şimdi geldik anakart işlemimizin sonucuna. Şimdi şurada daha önceden size göstermiştim. Bu malzemeyi anakartı tamir eden tamirci dediğimiz arkadaş bunu bulamadığı için o kişiye de sorarak 4 tane kondansatör bağlamış. Buradan söktüğü bir malzemenin yerine 4 adet kondansatör bağlamış arkadaşlar. 220 mikrofarad 16 voltluk. Ama dediğim gibi bunları da gösterdim zaten size. Yüksek kaldığı için buradaki alt plakaya baskı yapmış ve klavyenin oturmamasını sağlıyor. Sağlıksız bir kullanım oluşmuş.
Ben de bunu buradaki malzemeyi bilemediğim için buradaki anakartın üzerindeki seri numarasını, mesela sizin de başınıza gelebilir. Bunun seri numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonra bunun internet üzerinden bulduğunuz şemasında buradaki malzemenin ne olduğu zaten yazıyor. Bunun üzerindeki malzemenin yazan malzemeyi ben sipariş verdim. Elime geldi. Buraya bunu 4 ayağını ısı havyasıyla, yani havalı tabancayla buraya lehimlemesini yaptım. Diğer kondansörlerden kurtuldum arkadaşlar. Şu an için SMD olarak bunu buraya yerine koydum. Şimdi üst plakasını yapıp klavyeni de oturtalım. Şimdi buranın içinde buradaki fanı da arkadaşlar hava tuttum buraya. Yani temizliğini yaptım. Hava tutarak buraya temizliğini yaptım. Anakarta bir hava tuttum. Dediğim gibi bu 4 tane kondansörün yerine orijinal olan şu malzeme, bulduğum malzemeyi sipariş vererek yerine lehimledim. Şimdi son olarak klavyenin montajını, yani anakartın montajı zaten yerinde, hiç sökmedim. Üzerindeki malzemeyi yaptıktan sonra klavyeyi de oturtalım. Eksik olan home tuşunu da yerine yapıştırdıktan sonra hard diskimiz açılışta açmıyordu. Onun formatlamasını yapıp bilgisayarımızın son halini bir görelim arkadaşlar. 150 liraya satın almış olduğumuz laptopun anakarttaki farklı olan malzeme değişimini yaptık. Fan ve anakart temizliğini yaptık. Arızalı olan tuşun değişimini yaptık. Klavyemizi yerine oturttuk. Genel bir bakım ve temizliğini yaptık. Şu an hard diskin formatı kaldı. Bunu da elimdeki hard diskte sadece size açılışını göstereyim arkadaşlar. Açalım. Buraya enerjimiz geldi. Şuraya bakın. Enerjimiz geldi. Şuradan bakın. Bakalım şu an için eksik bir şey var mı? İçeride touchpad'in flex kablosu da var arkadaşlar. Burada da takamazsanız burada sıkıntı olur. Evet bakın. Açıyor. Klavyemizle ilgili sıkıntı da olmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bakın touchpad'in demek ki flex kablosu bağlandığı için hareket ediyor. Klavye de çalışıyordur. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arızalı olarak satın aldığımız cihazın hard diskin formatını yapacağız. Dediğim gibi Windows 10 yükleriz buradaki gibi. Ya da SSD bir hard disk koyabiliriz içine. Anakartın bakımını yaptık hep beraber. Şu an için artık cihazımız çalışır hale geldi arkadaşlar. Kapatalım. Burada daha önceden yanlış takılan, eksik olan bir malzemenin hep beraber yenisini alarak orijinal haline getirdik anakartı. En azından daha kullanışlı, daha güzel oldu. Diğer şekilde de açılıyordu. Kullanılır belki hard disk formatlandıktan sonra ama göze hoş gelmiyordu. Yani burası yüksekti. Anakart orijinali gibi değildi. Biz de bunu bulduk, malzemesini değiştirerek eski haline getirdik. Şu an için cihazımız hazır halde arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer eksikleri ben yaparım zaten. Dediğim gibi hard diski formatlamak kolay. Vidalarını takarım. Evet, şu an için tüm işlemlerimizi yaptık. Anakartı orijinal hale getirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.